Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size hesabımı tanıtmak istemiştim. Diğer videomda çünkü tanıtamamıştım. Şundan dolayı da orada çok sesli konuşamazdım. Annemler vardı yanımda. Çok ses çıkartmak istememiştim o yüzden. Ama şimdi istediğim kadar konuşabilirim. Hadi size hesabımı ben tanıtayım. Benim böyle bir kıyafetim var. Şu böyle yani havalı tatlı kombinleri karıştırıyorum. Ben öyle yapıyorum. Size de tavsiyede bulunurum. Bu benim sanırım evet ilk sesli videom olacak sanırım. Heyecanlıyım. Hadi gelin. Ev olarak bunlar var. Sanırım böyle bir bug çıkıyor hep bende. Ama neden bilmiyorum. Şöyle bir evim var. Bu var, bu var. Bayağı bir ev var işte. Ama çok zengin değil hesabım yani. Öyle Lusa paketlerinin olduğunu zannetmeyin bende. Yani çok iyi değil ama iyi yapmaya çalışıyorum. Merak etmeyin. Bu arada 5000 abone olmak istiyorum. Bu arada çekiliş yapıyordum. 50 abone de söyleyecektim. Vereceğim pet ise neydi ismi? Ejderha bir şeydi, göstereceğim ben size. O zaman petlerimize geçelim, onu da göstereyim. İlk yaygınlardan başladım. Bu arada kötü sözleri siz bakmayın. Eskiden kalma onlar. Bir de beni lütfen linçlemeyin bundan dolayı. Böyle petlerim var işte yani. O kadar da zengin petlerim değil yani. Alabildiklerimi alıyorum, alamadıklarımı almıyorum işte. Vereceğim bu alevli ejderha. Şunu veriyorum. İki tane de ayıcım var işte. Benim petlerim bu kadar. Bu arada şartı abone olmak, like atmak ve yorumlar isminizi ve kodunuzu yazmak. İsterseniz buraya da yazabilirsiniz ya da shortslara gidip orada çekiliş yerine de yazabilirsiniz. Buraya yazsanız da uygun, oraya da yazsanız uygun. Benim için fark etmiyor. Şimdi kıyafetlerime geçelim. Yüzlerden başlamak istedim. Zaten öyle. Yüzlerim böyle. Zaten orası bedava. Bunlardan hiç almayın çünkü kullanılmıyor zaten. Kostümlerim böyle yani. Var yok işte. Yoldaşlarım. Yürüyüş şekillerim. Saçlarım.
Üst yani kıyafet olarak üst kıyafet yani tişört işte. Alt kıyafetlerim yani şort, etek. Şapkalarım, taç şapka, gözlük. Fark etmez. Kulaklık ve küpelerim. Eldivenlerim. Ayakkabılarım yani ayakkabı, sandalet, terlik. Bot. Gözlüklerim, oyun gözlüklerim. Maskelerim ve bebek emzikleri ve şöyle maskeler. Bu arada göremeyebilirsiniz şunlar. Çanta, kanat veya başka ne var? Şu perilinler. Ay söyleyemedim işte. O. Şimdi arabalara geçelim. Bir tane böyle bir bisikletim var. Bir tane şöyle bir ne vardır? Gemi gibi bir şey işte. Ay gemi diyorum, uçak. Bal kabağı aracı. Şu işte prenses şeyinde gelen, şato güncellemesinde gelen, yılbaşı güncellemesinde gelen araba. Uçak yaz güncellemesinde geldi değil mi bu? Evet. Kaykay. Yarış arabası. Bunlar ismini bilmiyorum. Bilenler varsa yorumlara yazsın. Tek tekerlekli bisikletmiş. Tamam. Tek tekerlekli bisikletim var. Yine kaykay. Araba. İtfaiyeci arabası. Yazlık araba. Motor.
Engelliler için sandalye. İşte aleti. Bisiklet. Bir kişilik. Minik bir motor. Büyük bir yarış arabası mı desem bilmiyorum. Bebek koltuğu, yani bebek. Unuttum ya bunun ismini. Neydi bu? Bebek arabası. O kadar arabam artık oldu ki unuttum isimlerini. Yine tekerlek, bir tekerlekli bisiklet. Kaykay. İkili motor. Şimşek Pegasus bizi götürüyor olan araba. Korsan gemisi. Helikopter. Helikopter, helikopter. Bir daha helikopter. Bisiklet. Benim ilk aldığımda şu bisikleti ben çok seviyordum ve bu için bayağı para biriktirmiştim. Çünkü şu arkasındaki çıkardığı ışıltı o kadar iyi ki. Yine aynı arabanın yeşili mavisi. Yarış arabası, tam bir yarış arabası. Öyle bir uçuyor ki baksanıza resmen. Dur bir durayım. Bu ne ya? Yine bir tekerlekli bisiklet. Normal bisiklet. Kaykay. PKX'de ilk gelenler hani o araba alma yerinden veriyorlar ya. Normal. Benim hayalimdeki küçükken araba. Ve yine kırmızı turuncu araba. Şimdi elmasım 2240 elmasım var. 68 bin liram var. Kulübe girelim. Kulübümüz 840 puan ve bize hep bu kişilerle, size ayrı kişiler veriyorlar ve onlarla yarıştırıyorlar. Biz birinci sıradayız. Şimdi çantamıza geçelim. Böyle eşyalarım var. Dur şuradan sırayla göstereyim. Yemekler, oyuncaklar, İşte tarak falan. Kitaplar, müzik aletleri, oyunlar, şemsiye modeli işte, ihtiyaçlar ve balıklar. Şimdi hareketlere gelelim. Bende bir şu hareket var. Zaten bunlar veriyorlardı, bir dakika. Bu var. Bu var. Bu hi yapan var. Kışın bunu en az o hani yılbaşı ağaçları vardı ya, 800'dü bu. Ben 800 biriktirmiştim, almıştım. Sevinme. Bunu bilmiyorum. Ronaldo sü. Bu var. Bu da çok tatlı. 122 benimki. Bunu yazın vermişlerdi. Mısır güncellemesi geldiğinde. Bahar güncellemesinde verildi bunlar. Bu da şeyde verildi. Sevgililer Günü güncellemesiydi sanırım bu. Bunu da verilmişti. Bu da böyle. Bu normal. Bu da. Bunu nerede verdiler hatırlamıyorum. Bu vardı sanki, bir yerde verilmedi gibi. Alkışlama. Şuradan gidelim. Şu oturma pozisyonu var. Duruş var böyle havalı. Yine havalı bir duruş. Böyle sanki bir şeyi bekliyormuş gibi bir duruş. Balerin. Utanmak. Göstermek. Düşünmek. Poz yine. Selamlaşmak. Oturmak. Yatmak. Boğulma taklidi. Yorulmak. İşte yine beklemek. Şaşırmak. Wow. Bir tane şöyle bir dans var. Bu. Böyleler. En sevdiğim aralarından bir bu. İki şu. Üç bu. Bu dört. Bu var, bu var, bu. Bu. İşte bayağı bir şey var yani. Böyle. Arkadaşlar benim videom bu kadardır. Beni buraya kadar izlediğiniz için gerçekten sizden teşekkür ederim. Bu arada abone ve like atarsanız da çok sevinirim. Görüşürüz.